Daha verelim. Tayland'da dört bin yüz seksen üç kişinin katılımıyla hulahop çevirme rekoruna imza atıldı. Hulahop Festivali diyebiliriz. Rekor daha önce de iki bin dört yüz doksan altı kişiyle yine Tayland'da kırılmıştı.
Tayland'ın başkenti Bangkok'ta hulahop çevirme dünya rekoru denemesi gerçekleştirildi.
วินาที สำคัญจะเริ่มขึ้นแล้ว การจดบันทึก Guinness World
Deneme için üniversitenin stadyumunda dört bin beş yüz seksen kişi toplandı.
เยอะหน่อย
Hakemlik görevini Guinness Rekorlar Kitabı Türkiye temsilcisi Şeyda Subaşı Gemici yaptı.
So as I said, my name is Şeyda Subasi Gemici and I'm the official Guinness World Record.
Rekor denemesi sırasında üç yüz doksan yedi kişi hula hoopları iki dakikadan önce düşürdükleri için elendi. Geriye kalan dört bin yüz seksen üç kişinin iki dakika boyunca hula hoopları çevirmesiyle dünya rekoru kırıldı. Yeni rekor sertifikası Tayland Sağlık Bakanı'na verildi. Bakan denemeyle sağlıklı yaşam ve hareketli vücudun insan hayatındaki önemini vurgulamak istediklerini anlattı.
Yani hulahop çevirenlerin bazılarının yüzünü kapatması, ben ne yapıyorum kardeşim şimdi bu kadar insan içinde e, hissiyle yapması.